Şimdi kürsüyü mü alacaksınız? Peki ben şunu alayım bir taraftan kürsü alınırken. 7 Ekim'den bu yana evet hepimiz bir şeyler yapmaya çalıştık. Hepimiz bir şeylerin peşinde koşturduk. Ben hatırlıyorum ilk hastane vurulduğu zaman, o büyük toplu katliam ilk yapıldığı zaman tesadüf TRT'de Ulus'ta yayındaydım. TRT Arapça'da misafir konuk olarak. O hastanenin vurulduğu haberi geldi. İşte anında canlı bağlantılar vesaire falan filan. Spiker kızcağız dedi ki ne yapacaksınız Ümit Bey, ne olacak? Ben dedim konsolosluğa gidiyorum. Yani şimdi konsolosluğa gidiyorum. Zaten TRT Ulus'ta, konsoloslukta efendime söyleyeyim yakın oraya. Hakikaten de yayın bitti, çıktım. Konsolosluğa gittim. Hemen kalabalık toplanmaya başlamıştı ve hiçbir yerden resmi bir çağrı yoktu henüz. Bir SMS gelmemişti, telefon gelmemişti falan. Hızlıca yürürken şeye doğru, konsolosluğun önüne doğru biri kolumdan tuttu ve döndüm baktım. Ben tanımıyorum. Baktım evde telsiz var, polismiş. Ya dedi kardeşim neredesiniz dedi, sahip çıkın şu kalabalığa dedi, çağırıyorsunuz ondan sonra sahip çıkmıyorsunuz, şimdi yıkacaklar burayı falan. Hemen dedi ses arabası getirin, konuşun insan. Dedim ya ben ne yapayım, ben kendim geldim. Bak bunların hepsi de kendisi geldi dedim yani. Her biri kendi kendine gelen insanlar. Çünkü yürekleri yanıyor. Çünkü bir şey yapmak istiyorlar. O an yapabildikleri tek şey de o. Güzel gaz yedik o gün ama. Allah var yani. Yeni gazlar da bulmuşlar. Ben zamanında Haber Akademisi direktörüyken Polis Akademisi ile beraber savaş muhabirliği eğitimi verirdik. Çocuklara gaz sıkardık. Hani gazeteciler gazı anlasınlar ne olduğunu diye. Yani tadı nasıl, kokusu nasıl, nasıl yakıyor, acıtıyor mu, acıtmıyor mu, ne yapacaklar falan. Onları bize de göstermemişlerdi. Yeni bulmuşlar. Güzel gözümüz yandı yani. Neyse, canları sağ olsun. Önemli değil. Evet, peki MAZLUMDER ne yaptı 7 Ekim'den sonra? Elbette ki herkes kendi alanında çalışmalar yaptı. MAZLUMDER'de insan hakları ihlallerine efendim dikkat çekmeye çalıştı, raporlar hazırladı, suç duyurularında bulundu. Allah'ın izniyle inşallah hepsinin sonuçları alınacak inşallah bir gün. Ama bir küçük özetimiz de orada var, bir videomuz. Onu da izleyelim. Sonra ödül törenimizde inşallah devam edeceğiz.
Birkaç uçaktan atılan bomba, birkaç dinamit patlaması. Onların sesiydi sadece duyduklarımız. Yani hiçbir yer kırılmadı, hiçbir yerimize hiçbir şey olmadı. İşte Lübnan'da, Filistin'de günlük alışıldık seslerden birkaç tanesini sadece dinletmek istedik sizlere. Aramızda çocuklar var. Açıkçası sırf o sebepten dolayı insanların haykırışlarını vesaire falan da çıkardık. Sadece bomba sesleri. Allah korusun. Tüm insanlığı Allah korusun inşallah.